Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine bir kaçak videosuyla sizlerle beraberiz. Bakalım bir baskamız indi, çikolata baska. Şu üstte kaç gündür bu yavru dolanıyor. Barış kardeşim indiriyor, tutamıyor. Ben indiriyorum, tutamıyorum. Bakalım bu sefer açlıktan ölüyor. Şurada bak, mavi baskanın arkasında çikolata. Tutabileceğiz mi? Gel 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 gel. Gel gel. Gel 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 gel. Kümesin kapısının üstünde tam şu an. Hop indi aşağı arkadaşlar. Gel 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 gel. Şimdi oradan da kuşları buraya alalım. Arap'ımız da uçuyor, saatlik bu. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Geliyor arkadaşlar. Gel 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 gel. Köşeye geldi. Gel gel gel. Baska şu köşede. Ben şuraya geçeyim. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Şu an piyasada gözükmüyor. Gel gel gel.
Arkadaşlar ikinci taktiği kullanacağız. Mecburen. Baska kalktı yine. Çok ürkek ya. Gel gel gel. Şimdi ikinci taktiğimiz de bu. Yemliyoruz ilk önce. Kuşların arasına girdi mi şak diye alıyoruz. Geliyor. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Geliyor. Ya bu yabozlar var ya yabozlar. Vallahi billahi başıma bela ya. Onlar ürküyor, o da kaçıyor ya. Gel gel gel. Baska şu arkadaşlar. Kaçak daha var arkadaşlar. Yok, bizim kuşmuş. Geldi. Gel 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 gel.
Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Arkadaşlar kuşlarımızı tuttuk. Şunları çıkarayım, devam edelim inşallah. Arkadaşlar baskamızı tuttuk. Çikolata baska. Biraz bizi uğraştırdı ama sazlı bir şey. İhtiyacı olana verebiliriz. Sahibi çıkar, sahibine verebiliriz. Birkaç hatası var. Onun dışında bir sıkıntı yok. Bu videomuz da böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bir de ricam, abone olmayı unutmayın inşallah.
Baskıdan.